2016 7 Şubat öyle bir fitne çıktık arkadaşlar. Ben 35 yıldır İslami hareketin içerisindeyim. Böyle bir fitne ben hiç görmedim. Birbirimiz için gözyaşı döktüğümüz insanlar birbirine kinle bakar oldu. Ben bu Ramazan'da buna bir son vermek istedim. Ankara özelinde buna bir son vermek istedim arkadaşlar. Biz geçmişe yönelik bütün haklarımızdan vazgeçtiğimizi, bütün haklarımızı helal ettiğimizi ben buradan ilan ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efdalus salati ve etemut teslim ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain emma ba'd. Arkadaşlar bugün 4 Nisan 2023 Salı değil mi? Bugün Salı. Bugün akşam bizim Ankara'da iftar programımız vardı. Mekan sahibine birileri gelip bizzat benim adımı verip işte biz izin vermeyiz. Eğer böyle bir program yapacaklarsa gitsinler karakoldan izin alsınlar şeklinde mekan sahibi böyle nezaket çerçevesince uyarılmış. Mekan sahibi vazgeçti. Tabi vazgeçince biz de iptal etmek zorunda kaldık. Bu bizim başımıza gelen ilk hadise değil. Yani Ankara'ya gittiğim zaman önümün kesilmesi, İstanbul'da bir toplantı yapacağımız zaman toplantı yerlerimizin iptal edilmesi, tuttuğumuz mescitlerin kapatılması veya mescit tutmak için adım attığımız zaman mekan sahibinin adamla anlaştık, kaporasını verdik, kontratını yaptık, emlakçı parasını ödedik, 3 aylık peşin ödedik. Aradan 10 gün sonra adam vazgeçti ve yani ne kadar para isterseniz veririm, ne kadar masraf yaptırsanız veririm diyecek noktaya geldi. Bu bizim karşılaştığımız ilk durum değil. Yani Allah Subhanahu ve Teala'ya havale ediyoruz. Çok da bunları önemsemiyoruz. Yani mescidimiz kapanmış ya da mescidimiz engellenmiş ya da yemeğimiz engellenmiş ya da başka bir organizasyonumuz engellenmiş. Bu bizim için çok da önemli değil. Biz yapmamız gerekeni yapar, yapamadığımız zaman da Allah Subhanahu ve Teala'ya mazeret beyan ederiz. Bu birinci husus. İkinci husus arkadaşlar, bu videoyu çekmemin sebebi bu duyuru yapmak değil. Tabii ki bu duyuru yapmak değil, başka bir hususa değinmek arkadaşlar. Bu iftar yemeğini biz niçin verecektik? Amaç hasıl oldu mu? Bunu ortaya koymak. Biz 2011-2015 yılları arasında Ankara'da çok güçlü bir davette bulunduk arkadaşlar. 8-10 kişi başladığımız davet çok kısa bir sürede yüzlerce insan tarafından kabul gördü.
Gazetelerde, teke tek gibi böyle programlarda dahi bahsedilmeye başlayan bir davet oldu. Öyle ki 5 katlı 10 dairelik büyük bir mescidimiz vardı. Bu mescitte sabahtan akşama kadar haftanın 7 günü program vardı. Yani ben ders veriyorum, kadınlar ders veriyor, kız çocukları ders alıyor, erkek çocukları ders alıyor, kadınlar derse geliyor, erkekler derse geliyor, akşam sohbetleri, çay salonu, okuma salonu, böyle müthiş bir çalışmaydı. Hatta Ankara'dan bazı dostlar gördüğü zaman bana derler ki hocam öyle bir çalışma daha hiç görmedik, yani ne zaman yapacaksınız tekrar öyle bir çalışma burada derler böyle. Biz böyle bir çalışma yaptık ve bu çalışmanın karşılığı olarak da 2015, 1 Temmuz 2015 Çarşamba günü ben gözaltına alındım. 3 Temmuz'da ise tutuklandım. Uyduruktan bir davaydı. Hatta El-Kaide davasıydı. Yani ben şaşırmıştım. Beni almaya gelen polislerde evrağı gördüğümde El-Kaide diye. Dedim kardeşim benim tekfir ettiğim örgütten beni yargılıyorsunuz. Savcı iddianame bile oluşturamamıştı arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yoktu ortada. Yani iddianame 7 sayfalık bir iddianameydi. İddianame bile oluşturamamıştı. Böyle uyduruktan bir davadan ben gözaltına alındım. Tabi çalışmalar devam etti, devam etti. 2016 7 Şubat öyle bir fitne çıktık arkadaşlar. Öyle bir fitne çıktı ki ben 35 yıldır İslami hareketin içerisindeyim. Böyle bir fitne ben hiç görmedim. Öyle bir fitne rüzgarı çıktı ki kimin nereye savrulduğu belli değildi. Kim nerede duracağını bilemedi. Kim ne yapacağını bilemedi ve herkes o rüzgar nereye kapılırsa, nereye kapılırsa, yani rüzgar vuruyor ya, nereye düştüğüm belli değil. Kime dost, kime düşman olduğum belli değil. Böyle çok güçlü bir rüzgardı. Ve neticede ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Birbirimiz için gözyaşı döktüğümüz insanlar birbirine kinle bakar oldu. Birbiri için sevinç duyan insanlar birbirinin aleyhinde sevinç duymaya başladı. Birbirinin lehinde hüzün duyan arkadaşlar birbirinin aleyhinde hüzün ve üzüntü duymaya başladı. Öyle bir düşmanlık meydana geldi ki beraber yemek yediğin, beraber su içtiğin, beraber birçok şeyini paylaştığın, canını paylaştığın, bak canını paylaştığın insanlarla artık bir araya geldiğin zaman sanki birbirini öldürecekmişçesine bir ortam oluştu. Ve bu ortam yıllardır devam etti. 7 yıldır devam etti. Tabii böyle düşmanca devam etmedi. 7 yıl boyunca düşmanlık devam etmedi Ankara özelinde özellikle. Başka yerlerde hala devam ediyor ama Ankara özelinde 7 yıl boyunca böyle bir düşmanlık devam etmedi. İlişkiler bitti. Kimse kimseye selam vermiyor. Kimse kimsenin cenazesine gitmiyor. Kimse kimsenin sevincini paylaşmıyor. Kimse kimsenin de hüznünü, üzüntüsünü paylaşmıyor. Bu noktaya gelindi. Bu noktaya gelindi. Yani bir tevafuken bir düğünde karşılaşılsa Herkes ayrı masalarda. Yani biz bir tarafta, onlar bir tarafta yemek yiyor. İşte tevafuken bir cenazede karşılaşılsa ayrı ayrı yerlerde oturuluyor. Birbirini görmemek için insanlar yüzünü çevirir, bu noktaya geldi. Ben bu Ramazan'da buna bir son vermek istedim. Ankara özelinde buna bir son vermek istedim arkadaşlar. Ankara'ya gittim, bizim kardeşleri topladım, iftar yemeği vereceğiz dedim. Tamam hocam dediler. Yani ben iftar yemeği vereceğim, bana yardımcı olur musunuz dedim. Tabii yardımcı oluruz dediler. Bazı kardeşler. Kimi davet edeceğiz dediler. Dedim herkesi. Şaşırdılar. Nasıl herkesi? Herkesi. Müslüman kimliği olan herkesi davet edeceksiniz dedim. Hatta daha da şaşırdılar. Şunları şunları da mı dediler. Evet, onları da davet edeceksiniz dedim. Herkesi davet edeceksiniz dedim. Ve kendilerine söyledim. Eski defterleri kapatıyoruz. Eski ne varsa bırakıyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Gelirlerse, yani bizim bu uzatmış olduğumuz eli uzatırlar. Evet biz bu daveti kabul ediyoruz, geliyoruz derlerse her şey kapanır. Her şey kapanır. Allah Subhanahu ve Teala bundan dolayı bizi de onlar da kesinlikle mükafatlandırır. Ben böyle düşünüyorum. Yok kabul etmezlerse ilk adım atan biz olduğumuz için Allah Subhanahu ve Teala kıyamet gününde cennetin tam ortasında bize güzel bir ev verir dedim. Arkadaşlar da bunu sevinçle karşıladı ve herkesi davet ettiler. Herkes de kabul etti. Yani çok da güzel bir şekilde kabul etmişler. Buradan teşekkür ediyorum. Yani geçmişte aramızda problem yaşadığımız o kardeşlere buradan teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettikleri için. Velhasıl kelam amaç gerçekleşti. Yani biz bugün bu daveti veremesek de, o yemeği yiyemesek de biz elimizi uzattık. Kardeşlerimiz de elini uzattı ve biz tokalaştık. Ve biz geçmişe yönelik bütün haklarımızdan vazgeçtiğimizi, bütün haklarımızı helal ettiğimizi ben buradan ilan ediyorum. Dünyada ve ahirette geçmişe yönelik ne olduysa, özellikle şahsıma dair geçmişe yönelik ne olduysa bütün haklardan vazgeçip dünyada ve ahirette helal ediyorum. Bundan dolayı da ne dünyada ne de ahirette hiçbir şikayette bulunmayacağımı buradan beyan ediyorum. Arkadaşların da hakkı varsa onlardan da helallik istiyorum. Onlar da haklarını helal etsinler. Veya istedikleri haklarını ödeyebilmemiz için bir zarar, yani ne bileyim bir şey varsa onu da seve seve ödeyeceğimizi buradan belirtmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar zaman nefsi istekler peşinde koşma zamanı değil. Zaman kişisel menfaatler peşinde koşma zamanı değil. Geçmişte ben birine yanlış yapmış olabilirim. Bunu uzattıkça uzatmanın, uzattıkça 7 yıl geçmiş yeter artık yani. Bunu uzattıkça uzatmanın bir anlamı yok. Geçmişte birileri bana çok büyük yanlış yapmış olabilir. Bunu uzatmanın bir anlamı yok. Bunu uzatmanın bir anlamı yok. Allah Subhanahu ve Teala günahlarımızda bize böyle mi ceza veriyor? Affetmiyor mu?
Bizim de affetmemiz, bizim de affolunmamız gerekmiyor mu? Yoksa Müslümanlar hala her meselede küsüp, birbirlerinden yüz çevirip, birbirine düşmanlık yapıp, böyle yıllarca bunu sürdürmek zorunda mı? Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Bugün kişisel menfaatleri terk etme günü. Bugün şahsi çıkarları terk etme günü ve bugün sadece tevhid davası uğruna hep beraber olma, tevhid davası uğruna tek yumruk olma, tevhid davası uğruna hep beraber adım atma günüdür diyoruz. Bundan dolayı amacımız buydu. Amaç gerçekleşti. Bizim açımızdan amacımız gerçekleşti. Sadece çok güzel bir hazırlık yapmıştık. Onları yiyemedik. O da borcumuz olsun. Müsait bir zamanda Ankara'daki kardeşlere ayrı ayrı yemek ısmarlayacağız. Yani ayrı ayrı o borcu yerine getireceğiz. Yemek ısmarlayacağız. Daha güzel yemekler ısmarlayacağız inşallah Ramazan'dan sonra. Son olarak Ankara'ya her gittiğimde beni gören dostlar diyorlar ki hocam işte mescit açmayacak mısınız? Hocam kitabı açmayacak mısınız? Hocam işte burada konferans yapsanız haftada bir gelseniz falan. Arkadaşlar iftar yemeği bile veremiyoruz görüyorsunuz. <laughs> Yani iftar yemeği bile veremiyorsunuz. Benim Ankara'yla ilişkim, gücüm buna yetiyor. Zaman zaman kardeşleri gidip ziyaret edip ayda bir, iki ayda bir dost ziyaretinden başka öteye gidebileceğim, bir yapabileceğim bir şey yok yani. İşte görüyorsunuz. Yani ben devlet değilim ki devletle savaşayım. Yani yapacağım. Ben burada geleceğim, yap. Ben böyle değilim ki. Ben bir ferdim. Yani sadece bir ferdim. Ben bir mustazafım. Biz mustazafız. Ve biz mustazaf hukukuna göre hareket ediyoruz. Böylece arkadaşlar bundan sonra devamlı hocam niye Ankara'ya gelmiyorsunuz? Niye kitabı açmıyorsunuz? Niye mescid açmıyorsunuz? Demezsiniz. Peki herkese Allah'a emanet ediyorum. Bütün Müslümanları buradan selamlıyorum. Yemek borcumuz söz. Borcumuzu ödeyeceğiz. Yemek ısmarlayacağız inşallah. Davet ettiğimiz herkese yemek ısmarlayacağız. Az az küçük gruplar halinde ısmarlarız. Ramazan'dan sonra bakalım bir yolunu buluruz onun. Yemek sepetine söyler göndeririz, hiç olmadı. <laughs> Tamam mı? Yani yemek sepetine söyler adreslerinize göndeririz. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Bizlere dua edin. Dualarımız sizlerle. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.